Bir söylem içine girme meselesi ekonomide sıkıştıkça başka yerlerde çözüm aramaktan e, geliyor.
Schengen'den çıkabileceğini söylemiş Sarkozy dün.
Evet evet.
Ee, Yunanistan'a
Ya şey almayacağım diyor, göçmen
Hmm.
eleştiri getirmiş.
Göçmen almayacağım diyor.
almayacağım diyor, göçmenleri çıkaracağım diyor.
Tabii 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 tabii. Onu, yani bir e, yabancı düşmanlığı da beraber
Yani böyle bir ilginç e, şey oynuyor. Yani e, ultra sağın oylarına oynayan bir e, yapı içinde bu işi götürüyor. Yani bizde de mesela e, son son seçimlerde benzer gelişmeleri yaşadık hatırlarsanız, ilginçti.
Marie Le Pen'e rağmen onu
E, şimdi yani Avrupa tabii e, bir türlü bu sürdürülebilir büyüme sürecine giremediği için bir sıkıntı içinde. Yalnız biraz önce e, hocamızın da altını çizdiği gibi bu Nordik ülkelerde, yani kuzey ülkelerinde evet. çok fazla problem olmadı. Burada iki tane şey var. Ciddi bir sosyal destek sistemi var. İyi çalışıyor sosyal destek ağı. İki, bir de örgütlü çalışma hayatı var. Yani bu sendikalar falan da e, fena değil, güçlü e, şeyde. E, o çerçevede yanlış hatırlamıyorsam e, bu e, Bruegel'in, e, Bruegel diye bir e, düşünce kuruluşu var.
Hı hı.
Mario Monti onun başındaydı e, hmm. İtalya'ya e, başbakan olmadan önce. E, onların yaptığı bir takım çalışmalar var ve bu e, hem sosyal güvenlik sistemi ve çalışma hayatına ilişkin düzenlemeleri dikkate alarak Avrupa'yı gruplandırmışlar. Bu krizler olmadan çok önce dahi e, şeyin Kuzey Avrupa'nın e, bu işlerde biraz daha dayanıklı olduğu yönünde e, bir orada da değerlendirme vardı. En dayanıksızların da e, Akdeniz kuşağı ve e, çünkü orada böyle çok e, aşırı e, dengesiz bir sosyal e, destek sistemi, buna karşılık verimlilik artışları yok. E, yine iş hayatı biraz daha organize olmamış vaziyette. Yani bunları bir karşılaştırma yapmışlardı. O zaman da söylüyorlardı yukarısının daha dayanıklı olacağı yönünde bir e, şey vardı, kanaat vardı. Öyle de çıktı. Öyle de çıktı. E, bu iş e, baktığımız zaman daha çok su kaldıracakmış gibi gözüküyor. Yani dünyanın kendine e, bir e, dengeli gidişi, istikrarlı gidişi arama yönündeki çabaları devam edecek. Bakın, büyüme gelmediği sürece, iki, ticarete konu olan sektörlerde e, ciddi bir atılım, e, yani biriktirmiş oldukları teknolojileri bu alana kaydırıp gelişmiş ekonomiler bu sektörlerde sürdürülebilir bir büyümeyi sağlamadığı sürece, ve burada üreten başına verimliliği oldukça yüksek seviyelere çıkaramadıkları sürece bu iş çözülmeyecek. Yani bu olay sadece bir finans sektörünün problemi değil. Bu bir büyüme problemi. Büyüme olayı da sadece finansa bağlı değil, aynı zamanda verimlilik artışlarına da bağlı. Dolayısıyla ne zaman bu kriz bitti diyeceğiz?
Yani nüfusu azaltsanız bile büyüme problemiyle başa çıkamıyorsunuz.
Tabii tabii.
Değil mi?
E, öyle yani e, şimdi bir başka bir başka önemli problem.
Yani e, her aile e, yani nüfus artışı eksiye gitse bile büyüyor.
Şimdi nüfus artışını eksiye götürdüğünüz zaman bir başka problemle karşı karşıya kalıyor.
Başka problem.
O da ne?
Çok yaşlı bir toplum oluyor.
Yaşlı bir toplum oluyor.
Onların pensionları bakılan
Bakan, e, bakılan sayısı bakan sayısının çok üstüne geçiyor. Dolayısıyla her yerde bir dengeli olmak lazım. Yani bu e, nüfus teorilerinde falan da şimdi eskiden başka paradigmalar vardı. Şimdi başka e, yaklaşımlar ortaya çıkabiliyor. Mesela Amerika'nın bu konuda şanslı olduğu söyleniyor. Çünkü genç nüfusu artıyor.
hmm.
Ondan sonra Çin e, yaşlanma nedeniyle değil, e, doğumu durdurduğu için biraz sıkıntı yaşıyor.
Doğumu durdurduğu için.
E, ama bunlar rahatlıkla çıkabilir.
Biz onun için mi şimdi üçten beşe çıkardık şeyi?
Ee, yani bizdeki tabii bizdeki üçten beşe e, çıkışın e, neden nedenleri çok farklı.
Çıtayı üçten beşe. Çıktı mı bilmiyorum, çıktı. <laughs>
Yani şimdi Sayın Başbakan çıkıyor. Diyor ki e, hayat çok kolaylaştı. Artık üçten beşe çıkın çocuk sayısında. E, dönüp bakıyorsunuz. Bunu söylediğinin üç gün öncesinde doğalgaza yüzde bilmem on dokuz zam yapmış. Elektriğe yüzde dokuz zam yapmış. Ondan sonra dönüyor diyor ki efendim daha fazla e, çamaşır makinesi varmış, bulaşık makinesi varmış. Bunlar kullanılıyormuş. Çocuklar, çocuk bezleri artık kağıt oluyor. İnsanlar da kağıttan çocuk bezi alacak hal kaldı mı kalmadı mı? E, öbür tarafta da bir başka manzara dönüyorsunuz. Yani Adana'da e, çok üzücü bir olay. E, bir kadın e, çocuklarını ısıtacak odun bulamadığı, alamadığı için e, başlarına e, şeyi koyuyor, intihar ediyor. Kurutma makinesini koyuyor çocuklarını. Gidiyor bir başka odada intihar ediyor. Yaşamına son veriyor. Ankara'da Ankara'da Yüksek Seçim Kurulu'nda çalışan, dört C'li olarak çalışan bir vatandaşımız apartmanda doğalgaz olmasına rağmen bunu kullanacak gücü yok.
Gücü yok.
Belediyenin verdiği e, bedava kömürü sobada yakarken bütün ailesiyle birlikte zehirlenip yaşamını yitiriyor.
Zehirleniyorlar. <clears throat> Zehirleniyor.
E, Türkiye'de bir tarafta Sayın Başbakan Na bir tane e, B M W araba alıyorlar. O B M W arabadan hoşnut kalmıyor. Onu bir bakanına veriyor. Kendisine Mercedes istiyor. Öbür tarafta e, TEDAŞ işçileri e, donmuş bir gölet üzerinde deniz bisikletiyle bir elektrik arızasını onarmaya giderlerken devriliyorlar. İki saat o suyun içinde çırpınarak arkadaşlarının gözü önünde daha güvenli bir araç alınmadığı için ya da yardımlarına yetişecek ikinci bir araç olmadığı için orada can veriyorlar. Şimdi ondan sonra da dönüyorsunuz, Türkiye'nin hayat şartları çok iyileşti. E ya da işte e, Zonguldak'a gittik, orada ziyaretlerde bulunduk. Çaycuma, çöken Çaycuma Köprüsü'nü gördük. Orada on beş tane vatandaşımız yaşamını yitiriyor. Çöken bir köprü. Yani ve önceden de uyarılmış.
Ve önceden de uyarılmış o raporlar var falan.
E, bu halde bir Türkiye'de yaşam şartları iyileşti, üçten beşe çıkın e, deniyor. E, yani bu
A şöyle kolaylaşmış olabilir. Şimdi beş çocuk dört sene mecburi okula gidecek. Ondan sonra okula gitmesi oluyor. Okul masrafından kurtuldu aile.
ha şimdi tabii bakın bu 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 çok bu çok daha önemli bir mesele.
Aileler okul masrafından kurtuldu.
Bu arada böyle bir şey yapıyorsunuz. Yani e, kesintisiz eğitimi kesintili hale getiriyorsunuz.
Kesintili hale getiriyorsunuz.
Oysa oysa bu sene Türkiye'nin, bu hükümetin başkanlık yapacağı O E C D'deki bir toplantıda e, yetenekleri geliştirme stratejisi, Developing Skill e, Strategy diye bir e, toplantı var. Bu toplantıya da benim bildiğim kadarıyla Türkiye başkanlık edecek. O çalışmayı açtığınız zaman içinde bir tek şey söylüyor. E, eğitim sisteminin eşitsizlik yaratmaması. Yani çocukların sosyoekonomik e, şeylerinin, miraslarının kendilerini e, aşırı etkilememesi, bunun en az da tutulabilmesi için <coughs> bir, okul öncesi temel eğitimi zorunlu hale getireceksiniz. İki, yetenek belirlemeyi, yönlendirmeyi ve akademik seçimi mümkün olduğu kadar erteleyeceksiniz. Biz ne yaptık? Biz geldik hemen dokuz yaşında çocuğa, çocuğun yeteneklerini belirleyeceğiz.
Seçimi <laughs> on yaşında gel seç, mesleğini seç.
Yeteneğine uygun paketleri seç diyeceğiz. Ondan sonra da e, dokuz yaşında çocuğu yönlendireceğiz. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Çok açık söyleyeyim. Biraz önce bahsettim. Adana'da yaşamına son veren Emine Akçay'ın yetimleriyle, ben bunu her yerde söylüyorum. Biraz siyasi bir söylem ama Emine Akçay'ın yetimleriyle Başbakanın torunlarının yaşama, çalışma yaşamına birbirlerine yakın koşullarda başlamalarının önünü kesiyoruz. Kestiğimiz şey bu.
Bu artık bilimsel olarak bilinen bir şey. Kabul edilmiş, kesintisiz yapacaksın, mümkün olduğu kadar geç seçtireceksin derken biz erken seçtirme noktasına geldik.
Ee, evet. Bir şey daha sorayım. Size de aynı şeyi soruyorum. Bu Türkiye'nin ekonomisinin M R'ını çeken dergi, İngiliz dergisi, son cümlesinde diyor ki, Türkiye'nin ekonomik sorunlarını görmek için Galata Kulesi'nin tepesine çıkmaya gerek yok diyor. Daha aşağıdan da görülebiliyor diyor.
Görülebiliyor diyor.
Ne görüyorsunuz?
Ha ben şunu söyleyeyim yani e, Türkiye e, son dönemde bin liralık e, kazanç sağlayıp bin yüz liralık e, tüketim yapan bir ülke.
Ekonomi yani. Şimdi o, e, Sayın Öztrak şunu sormak istiyorum. Bir kere cari açığın e, gayri safi milli hasılanın yüzde onunu geçmek üzere oldu.
Hı hı. Evet.
Doğru mu bu?
E doğru.
Böyle bir iddiası var derginin.
E doğru. Geçen yıl işte yedi yüz yetmiş yedi yüz yetmiş milyar dolar e, civarında bir cari, e, gayri safi yurt içi hasılamız, yetmiş yedi milyar dolarda cari açığımız var.
yetmiş mi? Ha.
Geçti.
Şimdi cari açık ama bugün de cari açık indiriliyor diye bir e...
E yani büyümenin bu kadar ya, yani büyümenin yavaşlamasına rağmen cari açığın indiği yer on iki aylık bazda yetmiş beş milyar dolar. Artı tabii gördüğümüz bir başka şey, e, bu cari açığı iniş noktasına getiren Türk lirasındaki değer kaybı durmuş vaziyette.
Hı.
Hatta bir değer kazancı yeniden başlamış. Dolayısıyla bunun gecikmeli etkisiyle bu düşüş devam edecek mi, etmeyecek mi? E, bu gerçekten kritik bir olay. Yani bunu tek bir aya bakıp bunun sürdürülebilir olduğunu söylemek oldukça zor. Başka bir önemli kritik nokta ise şu: ilk iki ayda geçen yıl normal finansman kaynaklarıyla, yani borçla, doğrudan yabancı sermaye yatırımıyla ve portföy yatırımlarıyla cari açığın yüzde seksenini finanse edebilirken bu yıl sadece yüzde altmışını finanse edebiliyoruz. Geri kalan kısmının, bir, geri kalan kısmının önemli bir bölümü e, uluslararası rezervlerdeki azalış, e, bir kısmı da e, bu hani kaynağı belli olmayan para dediğimiz net hata noksan.
Ankara'dan Sayın Ramazan Başaran size sormuş. Hemen bir cümleyle cevap verirseniz lütfen. Tarih istiyor çünkü. Sosyal Demokratlar ne zaman iktidara gelecekler? Faik Bey'e sorar mısınız diyor Ramazan Başaran.
E, ilk seçimde iktidar olmaya talibiz. Geleceğiz de.
İki, e, ben kamuda çalışıyorum diyor. Başbakanımız üç çocuk dedi. Biz de yaptık. iki bin lira maaş yetmiyor. Sigara bile yok. Hiçbir sosyal faaliyet yok demiş. Bu isimsiz bir e, izleyici. Ee, Evet, siz nasıl görüyorsunuz Galata Kulesi'ne çıkmadan Türk <laughs> ekonomisini?
Şimdi e,
Oraya çıksak daha da kötü belki. Kuleden bakarsak daha mı kötü göreceğiz?
e, yani bir takım e, sorunların ortaya çıktığı ve giderek daha da ciddileştiği e, ortada. E, dünyada bir e, özellikle sermaye akışlarında çekingenlik var ve Türkiye e, son dönemde önemli oranda e, dışarıdan e, para gelen bir ülkeydi.
Ona işaret ediyorlar, evet.
Sermaye akımının olduğu bir ülkeydi. E, şimdi e, bu sermaye akımlarının e, olmayacağını, hatta tersine döneceğini öngörmek mümkün. E, büyük ölçüde Batı'dan geliyordu bu para ama bir miktarda Orta Doğu'dan da geliyordu, özellikle Körfez bölgesinden. Evet. Bu e, Arap dünyasındaki karışıklıktan sonra e, bu şekildeki sermaye hareketlerinde e, güçlenmesini beklemek e, doğru olmaz herhalde, zayıflayacaktır diye düşünüyorum. E, diğer taraftan e, bu e, sermaye akımlarının dışında sanıyorum Türkiye sistemik daha e, kendine özgü bir problemle de karşı karşıya gelebilir önümüzdeki dönemde. E, Türkiye'de çünkü e, özellikle iki bin doksan dokuz sonrasında e, Türkiye'nin Avrupa Birliği ile olan ilişkilerinin gelişmesi sonucunda Türkiye'nin Avrupa'ya e, çıpalandığı fikri, e, imajı ya da gerçeği de buydu, imaj demek ne kadar doğru bilmiyorum. Aslında Türkiye'ye büyük bir prestij getirmişti uluslararası arenada ve ekonomik istikrar, siyasi istikrar e, terimleri artık Türkiye'nin üzerine iyice yapışmıştı. Ama tabii Avrupa'nın kendi krizi var. E, diğer taraftan Türkiye-Avrupa Birliği krizi hı hı. E, var. Şu an müzakereler e, fiilen büyük ölçüde donmuş durumda ve yakın zamanda da e, önemli bir değişiklik.
Hele bir de Rum, Rum kesimi dönem başkanı olunca hiçbir şey olmayacak.
E, yani onun da ötesinde tabii ki e, Avrupa'nın e, itici motoru olan e, Almanya, Fransa e, şu noktada Türkiye'ye sıcak e, bakabilecek durumda değiller.
Herhalde. Almanya.
E, dolayısıyla Türkiye'de de e, tabii halkın Avrupa Birliği sürecine verdiği destek e, azaldı. Çünkü beklentiler azaldı. yüzde seksen seviyelerinden yüzde otuz otuz beş seviyelerine indi şimdi. Dolayısıyla siyasetçilerin de Türkiye'de, hükümet başta olmak üzere Avrupa Birliği, Türkiye'nin A B sürecini e, candan savunmaları e, artık giderek zorlaşıyor. Çünkü halktan gelen destek azalıyor. Ben e, bütün buna rağmen özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu e, A B sürecini uzun vadeli bir proje olarak düşünerek e, ciddiye alması ve hükümete sık sık hatırlatması gerektiğini düşünüyorum e, aslında. Şimdi böyle bir ortamda Türkiye'de e, bir bir e, kaygan bir zemin olduğunu düşünüyorum ben. Yani özellikle demokrasinin kalitesindeki aşınma, e, özellikle iki bin beşteki bu müzakerelerin başlamasından sonra yavaş yavaş soğuyan Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri çerçevesinde özellikle e, Türkiye artık demokrasisine, demokratikleşmesine eskiden verdiği e, önemi vermiyor. Yani iki bin beş yılına kadar verdiği önemi vermiyor, vermiyor diye düşünüyorum. Bu da Türkiye'nin imajını, yani e, ben o sözünü ettiğiniz yazıyı okumadım ama eminim bir yerlerinde şunu diyordur. Yani Türkiye bugün e, dünyada en fazla gazetecinin hapiste olduğu bir ülke. E, önemli hukuk e, sorunları var. E, önemli insan hakları sorunları var. E, giderek e, zorlaşan, çetrefilleşen bir e, Kürt meselesi var. E, gibi bir takım e, sözler eminim vardır. Çünkü burada olmasa bile başka yerlerde bu sık sık gündeme getiriliyor. Dolayısıyla e, yani bu Türkiye'nin yükselen profili devam edemez. Yani demokrasisinde büyük aksaklıklar olan bir ülkenin ila nihaye e, uluslararası camiada saygı görmesi e, mümkün değildir. Yani bugün Türkiye e, Orta Doğu'da e, bir miktar ön plana çıkmıştı. Hala da belki ön planda ama e, bu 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 eriyebilir önümüzdeki dönemde diye düşünüyorum. Çünkü Türkiye başkalarına yol gösterirken, model olmaya e, çalışırken e, ülke içinde kendi modelini eğer zafiyete uğratmışsa, e, önemli insan hakları problemleriyle, demokrasiyle ilgili önemli sorunlar yaşıyorsa, yani böyle bir ülkenin e, uluslararası camiada uzun vadede prestij sahibi olması mümkün değil. Çünkü yani şunu da diyebiliriz, bugün Çin'in prestiji yükseliyor diyebiliriz. Ama Çin'den zaten beklenen bu. Çin günün sonunda e, Çin Komünist Partisi tarafından yönetilen ve e, otoriter bir rejim olduğu e, herkesçe bilinen, kanıksanan bir ülke. Ama Türkiye'nin farkı, Türkiye'nin e, İslami bir e, toplumun e, demokratik bir rejim içinde e, ekonomik kalkınmasını e, yürütmesi. Yani Türkiye'nin özelliği bu. Eğer bu özelliği özelliği zaafa uğrarsa, yani Türkiye'nin demokrasi özellikle zayıflarsa, Türkiye'nin e, prestiji e, hızla azalır. Yani bir Çin gibi e, düşünülemez. E, o bakımdan ben e, bunu da önemli bir e, önemli bir potansiyel gelişme olarak görüyorum. Umarım,
Zaten Çin'in prestiji biraz şeyden herhalde. Ee, aa, komünist bir ülke, Çin Halk Cumhuriyeti, parti komünist, tek parti.
evet.
Komünizme rağmen ne güzel kapitalizm yapıyorlar. Şaşkınlığı ve e, hayranlığı herhalde onun, yani komünistlerin bu kapitalizmi uygulamasına duyulan e, şeyden dolayı herhalde Çin'e Çin'e duyulan hayranlık yoksa nedir bilmiyorum.
Evet. Evet. Yani Çin'den beklenen, Çin'in insan haklarına riayet eden çok demokratik bir ülke olması değil.
Yani onu kimse beklemiyor zaten.
Ama onun yanında otoriter olmasına rağmen hızlı büyümesi tabii bir pozitif bir nokta gibi e, görülüyor. Bir de e, yani bu konu Faik Bey'in özellikle e, biliyorum uzmanlık alanında ama e, son dönemde Türkiye'de e, piyasaya sanki e, biraz fazla ve gereksiz müdahale var gibi geliyor.
Müdahale mi var?
Yani özellikle bu düzenleyici kurumların artık e, bağımsızlıkları söz konusu e, değil gibi görünüyor. Yani e, tabii uzun süre iktidarda kalan bir hükümet olduğu için e, o kadar süre içinde özellikle çok sayıda atama şansı olduğu için e, belki biraz daha böyle siyasi şahsiyetler oraya e, atanmış gibi görünüyor. E, bir de tabii tek parti hükümeti, e, güçlü bir parlamento çoğunluğu var. O bakımdan da düzenleyici kurumlarda sorunlar görüyorum.
Şimdi
E, bu da bir e, zafiyet unsuru, bir negatif unsur diye düşünüyorum.
Onun hemen cevabını alalım Sayın Öztrak'tan çünkü süremiz bitmek üzere.
yani keşke keşke atama olsaydı. Ama yani hatırlayacaksınız bu yasama dönemi başlangıcında geçen dönemden e, miras kalan kanun hükmünde kararname çıkarma yetkisiyle bütün düzenleyici kurumların e, bağımsızlığının canına okudular bakanların denetimine vermek suretiyle. Yani burada şimdi e, sizin dediğiniz son derece mühim. Ve bunun biraz önce söylediğiniz insan hakları falan boyutuyla da çok büyük ilgisi var. Eğer bir ülkede mülkiyet hakkına hükümetler kendi iradeleriyle kural olmaksızın müdahale edebiliyorlar ise,
Mülkiyet hakkına.
eğer bir ülkede bunlar bana muhalifi, muhalif, ben kızdım diye bir basın yayın kuruluşuna ödenemeyecek cezalar kesiliyorsa, eğer bir ülkede muhalif iş adamları, iş adamı kuruluşları alenen başbakan tarafından tehdit ediliyor ise, o ülkede gerek yurt içindeki gerek yurt dışındaki sermaye uzun vadeli pozisyon almaktan, yani üretim kapasiteleri yaratmaktan kaçınır.
Kaçınır diyorsunuz.
Yani bunu, bu çok mühim, yani demokrasiyle büyüme arasında çok ciddi bir ilişki vardır. Kurallı, bunların yaptığı gibi çoğulcu değil, çoğunlukçu değil, çoğulcu ve katılımcı demokrasiyi uyguluyorsanız, karar alma süreçlerini sürekli meşrulaştırıyorsanız, toplumun çeşitli kesimlerini buna katarak ve kurallı bir ekonominiz, kurallı bir e, insan hakları e, çerçeveniz varsa ve bu kurallar objektif bir biçimde uygulanıyorsa oraya gelir.
Çoğulcu.
Yatırım gelir. İnsanlar da yatırım yaparlar. Ama siz e, teşekkür etmeden son bir şey söyleyeyim.
Çok teşekkür edeyim mi?
Sizin mahkemelerinizde alınan kararlar yanlı ise, yanlı olduğu izlenimi açıkça ortadaysa, bir e, davada örgütlü suç olduğu alenen ortadayken bunu iddia eden savcıları görevden alıp yeni gelen savcıların burada örgütlü suç yok demelerini sağlıyorsanız, Deniz Feneri davasından bahsediyorum, o ekonomiye de o yargıya da güven olmaz.
Evet, yayını kesiyorlar. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Sayın Öztrak, Sayın Tekin çok
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
teşekkürler. Maalesef süremiz bitti. Ee, sayın seyirciler, bu akşam da Hariciye Kliniği'nin sonuna geldik. Maalesef süremiz doldu. Gelecek hafta tekrar buluşmak ümidiyle bütün arkadaşlarım iyi geceler diliyoruz. Esen kalın diyoruz.